Aynen, pilot alacak onu geldiği zaman. Aldın mı abi kolonları?
Abi
Şöyle biraz şöyle şey tut.
bekle az abi.
Bekle biraz darbe gelsin.
Aşağıda yok gibi ya.
Gelir ya.
Sıçtık gidiyoruz ya. <laughs> Nereye oturacağım kardeş ben şimdi?
Sen hiçbir yere değil.
Oturacak yerim yok ya.
Sen hiçbir yere oturmayacaksın abi.
Ha?
O otomatikman koltuk altına gelecek senin. O ona göre
Havalandıktan sonra sadece burada oturun.
Kemerleri kontrol ettim, bağlı mıyım?
dizayn edilmiş.
Bağlısın abi, sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Her şey normal. Rüzgarı bekliyoruz. Güzel bir rüzgar gelsin, çıkacağız.
Amına koyayım, yaptığım işe bak ya. Ya vallahi billahi şunu yapanların aklını sikeyim diyordum. Ben buraya nasıl geldim bugün ya?
Giydiriyorum abi.
Kamerayı biraz açsana açısını. Açısını açar mısın Serkan? Tamam.
Şuradan tutuyorum değil mi?
Aynen.
Heh.
Hadi gel abi, yürü. Yürü yürü. Bas kolon bas. Koş abi, sakın oturma. Oturma.
Oturmuyorum.
Koş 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 koş.
Bırak bırak Serkan bırak.
Koşuyorum. Hop. Allah bismillahirrahmanirrahim. Vereyim mi sana? Vay amına koyayım.
Tamam. Tamam Utku abi.
Vay, bunu nasıl yaptık be kardeş ya?
10 numara yaptık Utku abi.
Ha?
10 numara.
Aha, anasını satayım. Ay bismillah.
Ver onu bana. Ver onu bana. Tamam.
Buradan mı tutayım Vahit?
Bakabilirsin kameraya.
Bakayım abi.
Havadayız.
<laughs> Duyuyor muyum?
Tabii ki son sesimde.
Ses var mı ses? Vallahi mi diyorsun?
Allah.
Of.
Her şey kayıtlı.
Ah be Vahit. <laughs> Ey aklıma.
Sen rahat otur abi. Sandalyede oturuyormuş gibi.
Tamam sandalye öyle çok rahatım. Aklıma sıçayım da. Heh. Vay anasını satayım arkadaş. Of. Tamam ya, heyecanım indi ya. Ha?
Şunu tut o zaman, kaskını alacağım.
Ver abi.
Gözlüğünü tut abi.
Tuttum.
Tamam. Nasıl hissediyorsun Utku abi?
Vallahi iyiyim iyiyim ben, süper.
Değil mi?
Tamam. <laughs> Bu çekiyor mu bizi?
Çekiyor çekiyor şu an kayıtta.
<laughs> Kardeş.
Relax, tamam şimdi tamam rahatladın iyice.
Azrail'cim adacım muah. Tamam ya, bitti benim işim. Bu kadar.
Aynen.
Ha?
O ilk adımlar önemli olan.
Evet tabii kardeş. Sen her gün uçuyorsun sana. Bekara karı boşamak kolay anasını satayım.
Ay Utku abim ay.
Nerelisin abi?
Vahit.
Vay nerelisin diyorum anlamadım.
Erzurumluyum abim.
Vallahi mı? Ben de Ardahanlıyım.
Ay canını yiyeyim ben senin.
Ha. Gideceksek toprak toprak gideceğiz kardeş. <laughs> Öyle bakmak lazım. Abi böyle bir güzellik var mı ya? Ha? Vay anasını satayım.
Evet, ilk videomuzu kapatıyoruz. Bay bay yapıyorsun Utku abim. Evet.
Evet abi.